Haydi çocuklar. Biraz hızlı. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz hareketli bir sabah. <laughs> Bugün arkadaşlar evdeyim. Biraz da e, aslında bugün tekim. Annemler falan bugün akşama kadar yoklar. E, bu işler bana kaldı bugün. <laughs> Tavuk işleri falan filan. Tavukları bıraktım. Şu kümesten hepsi inse yemlerini verim. Sonra yukarı koyunların yanına giderim. Babam burada. İnmeyen var mı? Hepsi iniyor zaten gerçi. Dediğim gibi birazdan koyunların orada gideceğiz. E, tavuklarımıza önce bir yem verelim. Hadi. Hadi insenize. Bunlar e, burada yiyorlar arkadaşlar. Bunlar biraz yetişkin tavuklar çoğu. İçinde birkaç tane civciv karışmış. Bir de şunlar var. Bunlar da bu senenin yavruları var ya arkadaşlar. Bu sene doğmuş ya daha doğrusu yumurtadan çıkmış civcivler. Bunlar burada onlara ayrı veriyoruz. Bunlar çünkü civciv ya, küçükler, tavuklar bırakmıyor biraz. Onlar iyi yesin. Onlar burada ayrı yiyorlar. Tabi birazdan kapıyı açacağım. Zaten bitirdikleri zaman kapıyı açacağım, gidecekler. Karas. Koyunlar burada saman yiyor ya arkadaşlar. Onlar da burada koyunun başında koyunu bekliyorlar. Koyun birazdan samanı yiyip gidene kadar burada bekleyecekler. Pişt, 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 pişt. Hadi. Koyunlarımız samanını falan yedi. Artık otlamaya gidecekler. Hatta.
Evet, koyunlarımız gitti arkadaşlar. İşlerimiz vardı evde. Biraz onları da hallettik. Tekrar buraya geldik. Ben az önce bir daha gelmiştim. Şu hani yerde de biraz ot veriyoruz ki ya koyunlara. O otu verdiğimiz yeri falan temizledim. Orada ot kalmasın. Yarın tekrar orada ot vereceğiz çünkü. Şimdi buraya şunun için geldik. Şu yemlikler var ya, koyunların yem yediği yemlikler. Bunlarda görüyorsunuz ki bayağı saman kalmış. Birkaç günde bir şöyle saman birikiyor. Çünkü koyun henüz tam alışmadığı için çok yiyemiyor. Kalıyor daha doğrusu. Öyle söyleyeyim size. Biraz da fazla veriyoruz gibiyiz. Çünkü diyoruz ki koyun aç gitmesin, zayıflamasın. Onun için biraz daha fazla verdik. Kalmış bayağı. Özellikle bazılarında bayağı bayağı kalmış. Şimdi bunların hepsini tek tek e, temizleyeceğim. Beraber temizleyeceğiz daha doğrusu. Sonra şurada şeyimiz var. E, su deposu var ya, köyün su deposu var. Şu başı görünüyor ya şurada. Birazdan beraber oraya gideceğiz. Anahtarını getirdim yanımda. Beraber bakalım su var mı yok mu içinde. Çünkü bugünlerde köyümüzün suyu bayağı azaldı. Biliyorsunuz mevsim biraz, şu an hava güzel diyoruz ama biraz yavaş yavaş kuraklığa doğru dönüyor açıkçası. Çünkü bizim buraların biliyorsunuz suyun en büyük, yeraltı sularının en büyük kaynağı kar. Kar suları. E şimdi kar yağmadığı için yavaş yavaş sıkıntılar başlamaya başlıyor daha doğrusu. Yavaş yavaş öyle diyeyim. Yavaş yavaş sıkıntılar başlıyor. Onun için biz de bir bakalım su var mı yok mu, ne kadar su geliyor depoya. Onun için dediğim gibi anahtarı yanımda getirdim. Beraber bakacağız. Hava güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Her ne kadar hava güzel, keyifler yerinde olsa da artık dediğim gibi mevsimi geliyor. Karın da yağması lazım artık. Eğer yağmazsa yavaş yavaş tehlike. Çünkü önce sular bitecek, sonra toprak kuruyacak. Derken derken bunun etkileri bahara, yaza da, yani baharın yazında etkileri görülecektir. Neyse, biz şimdi bir şunları temizleyelim beraber. Sonra beraber gidip e, suya da bakalım.
Temizlik işi tamam arkadaşlar. Şöyle güzelce toplayıp torbaladım. İki tane torba full doldu. Şu biraz boşluk kaldı bunda. Diğeri full doldu. Yani bayağı da güzel oldu, temizlendi yani. Bu bizim köyün su deposu arkadaşlar. Şimdi beraber sizinle beraber içine bir gidelim. Bakalım e, suyun durumu nedir? Şöyle bismillah deyip. Burası arkadaşlar bayağı korkutucu bir yer. İçini görüyor musunuz? Sesim iyi gelmeyebilir suyun sesinden dolayı ama su bayağı az ya. Yani düne göre epey bir su dolmuş. Dün ben geldiğimde yani sadece bir iki santim su vardı. Yani suyun derinliği bir iki santim anca vardı. Bugün bayağı, yani şöyle baktığınız zaman bir tahminimce on beş yirmi santim su dolmuştur. İçine baktığınız zaman biraz pis diyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Ben de farkındayım bunun ama bunun temizliği yapılıyor arada bir ama sonuçta bu da su. Normal kaynak suyu, yosun tutması normal. Sonuçta ilaçlı su değil. Altı yeşil görünen kısımlar yosun. Yani kötü bir şey değil, normal. İçme suları, her yerdeki içme suları da yosun tutuyor. Yani normal dağda içtiğimiz su da aynı bu su, evde içtiğimiz su da bu. Yani temizliği açısından inanın ki hiçbir sıkıntısı yok.
Şöyle size biraz sistemini de göstereyim. Şu zaten dağdan gelen su. Diğer boru da fazla suyun tahliye edildiği boru. Yani baharın su var ya arkadaşlar, şu borunun ağzına kadar doluyor. Doluyor ve fazla su oradan dışarı atılıyor. Yani şöyle söyleyebilirim ki iki metreden fazla su doluyor buraya. Şöyle biraz geniş açıdan da göstereyim size. Şu burası var ya arkadaşlar, şu az önce yaslandığım yer. Oradan baharın bazen oradan su üstten bile atıyor. Yani tahliye borusu bile yetmiyor. İyi ya, ben korktuğum gibi değil. Dün hiç su yoktu. Bugün biraz dolmuş. Ama bizim ağıllardan birinde e, çeşmeden su gelmiyordu. Ben de dedim herhalde su yoktur ama acaba çeşmede mi bir sıkıntı var? Ona da ayrıca bakmak lazım. Şurada da vanaları var. Bu vanalardan biri gelen su, biri köye giden su. Hangisi hangisi bilmiyorum ama dediğim gibi ikisi e, şey, biri gelen su, biri giden su. Bir daha suyu göstereyim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bugünlerde köyde suyu bayağı az kullanıyoruz. Çünkü koyunlar henüz dışarıda biliyorsunuz. Koyunlar dışarıda olduğu için de dışarıda su içiyorlar. Yani yarın öbür gün koyun eve geldiği zaman, artık evde su içmeye başladığı zaman su hiç yetmeyecektir. Maşallah kuzularımız, damızlık kuzularımız bayağı güzelleşmişler. Şöyle bir güneşe çıksınlar. Beraber bir bakalım. Maşallah arkadaşlar, gerçekten bu seneki damızlık kuzularımız bayağı güzel gelişti. Bunları hiç biliyorsunuz dışarı salmadık. İçerideler dedik, hiç koyuna falan karışmasınlar, zayıflamasınlar boşuna. Bayağı güzelleştiler onlar. Öndeki maşallahı var, bayağı boy atmış. Ben de bir dokuz on gündür böyle detaylı görmemiştim onları. Şöyle ara sıra göz gezdiriyordum ama şöyle dışarı çıkarıp dikkatli bir şekilde hiç bakmıyordum kaç gündür. Soldaki arkadaşlar, geçen gün de bahsetmiştim. Onun bir abisi de bizim koçlardan bir tanesi de bizim onun öz abisi, aynı anneden kardeşler. Ortadaki boynuzsuz olan, ben ondan çok umutluyum. Ondan müthiş bir koç çıkacak. Bayağı rengi, boyu, postu bayağı güzel.
Beşo zaten <laughs> efsane olacak. Beşo çok yaramaz bir kuzu ama. Baya bizim içeride kuzular var. Biraz ufak kuzular falan. Baya onlar rahatsız ediyor Beşo. Ama maşallah dördü de birbirinden güzel olmuş. Biraz ürküyorlar çünkü dediğim gibi arkadaşlar dışarı bırakmıyoruz ya. Biraz içeriye alışmışlar. Dışarıda biraz şey yapıyorlar, çekiniyorlar dışarıdan. Dediğim gibi valla bugünlerde bayağı boy atmışlar. Yani şu an dördü de kuzu olduğu için bir kıyaslama yapamıyorum ama şöyle yanlarında koyun olduğu zaman tam hatta koloyla az önce yanındaki bayağı yetişkin koyunlardan daha boylu olmuşlar. Bunlar bayağı boy atacaktır inşallah. Yani öyle düşünüyorum. Haydi tavuklar. Bu sistem çok güzel arkadaşlar. Yani şu an yerde kalanlar hepsi civcivler. Bunlar yeni yeni alıştırıyoruz buraya. Bunlar o yüzden gitmiyor. Bakın yetişkin tavuklar falan hepsi gitti içeri. Dediğim gibi civcivler de yani bu senenin civcivleri bunlar. Bunlar da yeni yeni öğrenmeye başladılar. Karas. Karas. Bir tane kemik bulmuş. <laughs> Karas karas. Koyun eve gelmeyene kadar arkadaşlar, kapının önüne gelmeyene kadar Karas asla koyun içinden çıkmaz. Ateş. Ne haber? Beş beş. Beş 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 beş. Beş beş.
Oo. At, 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 at. Koyunları ayırdık arkadaşlar. Bazen bizim toklular gelebiliyor amcamların koyunlarıyla. Bakın bir tane toklu şurada, hem de kendisi de ayrılıyor. <laughs> Toklular, toklular bilmiyor ya arkadaşlar. Daha gençler, onun için kendileri bazen gidebiliyorlar oraya. Hadi, hadi. Hava güzel ya, koyun hiç içeri gitmek istemiyor, görüyor musunuz? Hepsi burada bekliyor. Hadi. Şimdi arkadaşlar şöyle netleşsin. Geçen sefer hap vermiştik ya köpeklerimize. Bu ikincisi. Aradan bir ay geçti. İkinci hapı vermemiz lazım. Şimdi onlara bir parça ekmek getirelim. Bu kendi pişirdiğimiz ekmekler var ya arkadaşlar, annemlerin pişirdiği ekmekler. Köpekler bu ekmekleri daha iyi yiyor. Yani bunu köpeği olan arkadaşlar deneyebilir. Normal fırından aldığınız ekmeklerle bu ekmekleri e, kıyaslayın. Köpekler her zaman bu ekmekleri daha iyi yiyor. Şimdi bunu biraz ıslatayım. Şöyle iyice yapışsın. Dediğim gibi bu annemlerin pişirdiği ekmekler var ya, kendi tandırımızda pişirdiğimiz ekmekler. Köpekler bunları daha iyi yiyor. Bu ekmek de taze ya, henüz şey bayağı yumuşak. Şunları alıp köpeklerimize götürelim. Şunu da alayım, ne olur ne olmaz ilacı atan olursa tekrar denemek için. Şunu da alıp atalım. Bütün işlerimizi bitirdik arkadaşlar. Köpeklere de ilaçlarını verdim. Video çekmeyi unuttum ya. <laughs> Aslında telefon elimdeydi ama ama bugün bayağı güzel yediler ilaçları. Hiçbir sıkıntı yapmadılar. Şöyle kapılarımızı kontrol edelim. O kilitli, o da kilitli. Şöyle size bir de havayı göstereyim. Bayağı güzel cam gibi bir hava var ama bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Güle güle.